Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bakım videosundan devam ediyorum, bakım videolarıyla. Bu bakım videomun konusu ise gözenek sıkılaştırma. Siz siyah noktalarınızı ne kadar temizlerseniz temizleyin, siyah noktalarınızın temizlendiği yer gözenekleriniz açık kalacaktır. Gözeneklerinizi sıkılaştırmak için bugün sizlere harika bir maske tarifi paylaşıyorum. yirmi dakika boyunca süreceğiniz maskede maske sonrası gözle görülür bir şekilde gözeneklerinizin nasıl sıkılaştığını ve küçüldüğünü göreceksiniz. Birkaç gün sonra da gözeneklerinizin içerisindeki siyah noktalarında daha az göründüğünü, daha küçük olduğunu göreceksiniz. Maske yapımına başlamadan önce kanallar kısmında Evimin Lezzetleri yemek kanalıma da bakar, bana orada da abone olup sevdiklerinizle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Ayrıca da e, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve like butonuna basmayı da unutmayın. Bugün size göstereceğim maske gözenekleri en iyi şekilde sıkılaştıran tek maskeler arasında. Bunun için gerekli malzememiz salatalık. Salatalık cildi hem nemlendirir, hem arındırır, hem de sıkılaştırmaya yardımcı olur. Öncelikle salatalığımızı yıkıyoruz. Kabuklarıyla beraber rendemizin küçük tarafıyla yarısını rendeliyoruz. Salatalığımızın bugün bize suyu lazım. Şöyle salatalığı biliyorsunuz hem kremlerin içerisinde hem de toniklerin içerisinde sürekli kullanılan bir malzeme. Şöyle bir yemek kaşığı kadar salatalık suyumu alıyorum kabıma. İçerisine bir tatlı kaşığı kadar sade maden suyunu, suyunu yani mineral kaynağında ekliyorum. Son olarak da şöyle yeşil kilimden maske kıvamına gelene kadar karıştıracağım. Mineral kaynağı olan kil cilde hem berraklık verir, hem toparlanmaya yardımcı olur, hem de cilde detoks yapma özelliğine sahip, yani arındırıcı özelliğine sahip. Ayrıca da cildi gerip toparlayacaktır. Toparlarken de sıkılaştıracaktır. Sıkılaştırırken de gözeneklerinizin küçüldüğünde göreceksiniz. Şöyle krem kıvamına gelene kadar ölçü vermeyeceğim. Azar azar ekleyerek sürülür kıvama getirin. Bunu mutlaka siyah nokta temizliğinden sonra yapmalısınız. Yani gözeneklerinizin hem temiz hem de açık olduğu zamanlarda yapmalısınız. Mutlaka siyah noktalarınızı temizlediğiniz zaman bu maskeyi yapmalısınız. Bu maskeler yani gözenek sıkılaştırıcı maskeler uygulamazsanız birkaç gün sonra tekrar gözeneklerinizin dolduğunu ve daha da büyüdüğünü göreceksiniz.
Maskemiz hazır. Şöyle sürülür kıvamda. Diyelim ki siyah noktalarınızı temizlediniz. Peçeteyle fazla suyunu aldınız. Daha fazla kurumasını beklemeden ince bir tabaka halinde sürün. Tamamen kurumasını bekleyin. Daha sonra soğuk suyla yıkayın ve tonikleyin. Cildinizi de nemlendirin. Bakımınız bitmiştir. Her siyah nokta temizliğinden sonra mutlaka yapacağınız maskeniz bu olmalı. Çünkü bu en iyi gözenek sıkılaştırıcı, cilt toparlayıcı maskedir. Hem de cildinizi de bu şekilde de arındırmış, detoks yapmış olacaksınız. Bugünlük de videomun sonuna geldi. Kanalıma abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.